Ellerimden öptü, ellerimden, gözlerimden öptü. Unutabilir misin? Ben ölsem unutamam. Sensin. Kalbim değildir böyle göğsüme vuran. Sen aklıma gelince her şey gülümserdi. Bizim mantığımızla hayatın mantığı asla birbirine uymuyordu. İçimizde şeytan yok. İçimizde aciz var. Tembellik var. İradesizlik, bilgisizlik ve bunların hepsinden daha korkunç bir şey. Hakikatleri görmekten kaçmak itiyadı var. Ve dikkat ettim, susanlar daha iyi anlaşıyorlardı.